Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimi yapacağım. İlk önce girelim. Bu bir dakika açılsın. Bu benim kendi yaptığım bir karakter. Bu da benim kardeşim. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı. Çok tatlı. Bu arada ben Aşkom diye kaydettiğime bakmayın ismine. Aşkom diyorum çünkü. <laughs> O kadar tatlı ki. Çok seviyorum onu. Evet. Bu benim rastgele yaptığım bir karakter. Bilmiyorum nasıl yaptığımı. İğrenç de olmuş zaten. Bugün yüzümü göreceksiniz. Ama bu oyunda. Gacha mı? Gacha mı? Bilmiyorum ama ben Gacha diyeceğim. Gacha Life'da kendimi yapacağım. İlk önce girl yapıyorum. Saçım çok dağınık. <laughs> Ama şimdi yapıyorum. İlk önce benim saçımın şekli. Bakıyorum ben. Çok da normal bir saçım yok yani. Şöyle. Şöyle olabilir. Aynen. Kahkülüm yok. Bunu öylesine yaptığımı söylemiştim. Genellikle şöyle yapıyorum ben saçımı. Bu arada rengine falan da bakmayın. Saçım şu anda arkasında bir örgü. Ama ben şu an kendim yapmayacağım. Bu arada onu söyleyeyim. Bu arada benim saçım bayağı uzun. O yüzden böyle yaptım. Rengi kahverengi tabii ki. Şöyle kahverengi yapıyorum. Sonra face'e geliyorum ve gözümü yapıyorum. Benim gözüm aslında azıcık büyük. O yüzden şöyle bir şey yani benim gözüm. Benim gözüm bu arada bayağı bir kahve. Benim gözüm koyu kahverengi. Sonra buna gerek yok. <laughs> Ağzım sürekli başka bir şey yapıyor biliyorum, o yüzden böyle yapacağım. Kaşım normal yani. Çillerim azıcık var ama görünmüyor, o yüzden şey yapacağım. Gözlük kullanan birisiyim, evet. Gözlüğüm. Bakayım gözlüğüme. Şekli. Normal <laughs> gözlük, normal kara gözlük işte. Neyse ne bakıyorum. Şöyle. Şu. Ay yok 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 yok. Heh, bu. Bu arkadaş. O camlı yapalım biz. Gözlüğümün rengi mor. Aa, camları şey oluyor. O zaman şu.
Cam rengi yok mu burada? Heh, tamam. Mor nasıl bir mor? Aslında pembe gibi de, içi pembe dışı mor. Nasıl oluyor bu? Bordo aslında. Bordo rengi. Bordo renginin nasıl bir renk olduğunu bilmiyorum. Heh, anne bu. Anne bu. Anne bu. <laughs> Aynen bu. Evet. Ay, bugün bir işim yok. Ben hem sportif bir kızım hem de süslü bir kızım. Nasıl oluyor bu? Evet, şu anda üstüm şey yani. Üstümde ponili bir tişört. <laughs> Konuşamam. Üstümde ponili bir tişört var. Ve en benzeyen galiba şu anda şöyle. Böyle bir şey. Biraz daha bakayım ben. Yok, bu değil. Bu hiç değil. Böyle de değil. En benzeyen şu. Evet, bu aynen. Bu. Tişörtüm sarı. Desen yapamadığımı biliyorsunuz siz de. Pony diye pony deseni. Sonra altımı <laughs> giydiğimi söyleyeceğim çünkü şu anda altım bayağı pijama yani. Ev halindeydim abi. O yüzden dün giydiğimi yapacağım. Dün siyah normal tayt giydim. Tayt var mı burada? Tayt, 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 tayt. Biraz tayt gibi sanki. Siyah normal tayt. Ha yo, şey. Yani bol değil de aslında, bu ufak bir bol gibi gözüküyor. Siyah bir tayttı. Kafamda taç vardı aslında. Ama burada taç var mı? Yani taç var ama benim tacımın aynısı yok galiba. Ya aynısı dediğim normal. Düz bir taç. Düz bir taç olmadığı için ben şunu koyuyorum yani. Tacım pembeydi. Renk karışımı oluyor arkadaşlar. Şöyle yıldız, yıldız yoktu ama pembeydi sonuçta. Hello Kitty'liydi. Boynumda bir şey yoktu. Maske vardı. Ama evde tabii kuzenlerime gittiğim için orada maske takmadım. Eve gittim çünkü. Toka yok, hayır ya, bunlardan takmadım. Kuyruğum falan da yoktu yani.
Elimde <laughs> tablete baktık. Oyun oynadık. Her şeyi yaptık biz. Kuzişle. Tablet var mı burada? Tablet. Telefon var aslında, tablette yok ya. İnsan bir tablet koyar. Ya aslında telefonda baktık. Neyse hadi telefon koyalım. Çünkü babamın telefonuna da bakmıştım ben. Çünkü orada şey, babamın telefonuna bakma sebebim orada Rana'yla bak ismini verdim bu arada. Zaten yüzünü görmüyorsunuz. Şeydeki işte Mucize kanalı kedisinin, ay Mucize kanalı kedisi. <laughs> Arkadaşlar Mucize Kedisi kanalında demiştim ya, kuzenim vardı Rana. O işte Rana'nın Sakura diye bir oyunu vardı. Bende de vardı o. Birlikte oynadık aslında, şey değil ya. Çevrim içi değil. Çevrim içi ne ya? Çok oyunculu değildi. Tek oyunculuydu. Ama olsun, biz yine de oynadık. Sakura'da babamın şeyinde vardı telefonda. Ya ben niye her şeyi anlatıyorum Allah'ım. Evet. Ağzım yalnız şöyleydi gerçi. Bir dakika, neredeydi? Neredeydi o ağız? Ağız. Şu. Ay yok. <laughs> Arkadaşlar kendini hale çevirdim. Yok bu değil. Buydu herhalde. Bakıyorum bir. Bir dakika. Arıyorum şu an. Hareketli ağızlar var gördüğünüz gibi. Nerede o ağız ya? Kaçırdım mı? Arkadaşlar bulamıyorum. Gacha Club'da mıydı o? Gerçi aynı ağızlar yok mu orada? Neyse ben şimdi ilk eski ağzımı yapayım. Evet. İsmimi biliyorsunuz zaten. Bu arada Hans K şey yapmışım. İnşallah doğru okumuşumdur ismini. İsmimi biliyorsunuz zaten.
Tamam. Şeyimi değiştireyim. Bu arada ilk yaptığım karakter bu. <laughs> Ya gel gel gel. Adrian'ı yaptım. Adrian'ın saçı çok benzedi bence. Marinette'i yaptım. Arkadaşlar çok tatlı. Bir de onların dönüşmüş halini yaptım. Şunun aslında şeyini bulamadım. Arkadaşlar beneklisi. Beneklisi yok diye hatırlıyorum. Ve karakteri yaptım. Bakın sopası bile var. Yoyosunu bulamadım ama sanki atmış gibi yoyosunu. Neyse. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bütün karakterlerimi göstereyim önce. Candy Girl diye bir şey var. Bir kız işte bu hareketli bu arada. Hareketli şeyler bile yapabiliyorsunuz. Hareketli hareketler. İşte kardeşim var burada. Ya bebiş o. Adrian var. İlk yaptığım Türk kızı var. Bunu bu arada ben yeni yeni öğreniyordum. O yüzden başka birisinden almıştım bu karakteri. Başka bir YouTuber'dan. Çok beğenmiştim. <laughs> Öyle kalsın ben de dedim. Ama bir gün bunu değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü aklımda daha güzel bir şey var bununla ilgili. Dediğim gibi başka bir YouTuber'ın şeyinden almıştım. Ama öylesine almıştım yani. Biliyorsunuz gacha şeyleri çekmekte çekmeyeceğim zaten. Marinette yapmışım, savaşçı yapmıştım arkadaşlar. Katil var bir de. Katil çok güzel oldu bence. Bakar mısın? <laughs> Evet ve ben videoyu esim geldi. Videoyu burada bitiriyorum. Bir dakika. <laughs> Studio. Arkadaşlar bakar mısınız ben ne yaptım? Merhaba ben Marinette. Bu da aslında şey konuşuyor aslında ama ben Adrian falan. Ay. Bunu ne bir dakika. Pozunu değiştireyim. Yatan bir şey ama Adrian da o kadar rahat bir şey bilgisi değil yani. Arkadaşlar şu poza bayılıyorum. Şöyle. Esneyesim geliyor sürekli. Uykum da var. Bugün çok erken kalktım. 10'da. Arkadaşlar size sandalye atıyoruz.
Bir tane poz vardır. Aa, bu tam Luka için. Nihayet bulabildim. Heh. Aa, sildim mi ben? Adrian nerede? Ha. Adrian yerde. Sonra arkasını değiştireceğim. Arka planı. Uf. Ay. Uy, uy, ay, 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 ay. Böyle olsa aslında. Bir dakika. Adrian'ı şöyle alalım. Sonra Marinette'i şöyle şöyle sanki sandalye işte varmış gibi. Allah, hayır. Sandalye var ya, hani oturuyormuş gibi bir şey olsun. Sonra Adrian'cık <laughs> da böyle olsun. Haydi yaptığımızda ah, Marinette'in şey gözükmüyor. Marinette. Marinette. Şimdi merhaba, ben Marinette. Merhaba. Ay, merhaba demiyorum. Ben Adrian. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Abone olun.